Diye hiç kimse umutlanmasın.
Nesrin Hanım teyze. Bak beni iyi dinle. Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez. Anladın mı beni? Bu yüzden akıllı olacaksın. Anneanneme fitlerim seni. Bir daha bu yalıya adımını bile atamazsın. Selen! Çetin'e gelince... Sevgili eltim sana bahsetmedi sanırım ama... Ben hamileyim. Yani çatlasan da patlasan da bu evin geliniyim artık.
Kardan adamın saltanatı güneş görünceye kadardır kızım. Senin de saltanatını göreceğiz.
Göreceğiz Nesrin Hanım.
Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Terbiyesize bak.